Sen benim s**tiğim kadına nasıl yan gözle bakarsın lan?
Asıl sen nasıl benim s**tiğim kadına s**tiğim kadın dersin Deli Kenan? Bittin oğlum sen. Son duanı et.
Göreceğiz bakalım kim bitmiş.
Evet dönelim.
Bittin Deli Kenan. Sen nasıl benim s**tiğim kadın Melis'e yan gözle bakarsın ha? Bunun bedelini o pis hayatınla ödeyeceksin.
Ne Melis'i? Ne s**yorsun oğlum sen?
Melis mi? Melis ne lan? O ne lan?
Asıl sen Banu Hanım'a s**menin karşılığını hayatınla ödeyeceksin. Ben Melis Hanım'a nasıl yan gözle bakarım ya? Hangi lan bu iftirayı bana ha?
Sen nasıl benim Banu Hanım'a yan gözle bakacağımı düşünebilirsin Deli Kenan? Ben o kadar mıyım?
Sana kim benim Melis Hanım'a söyledi lan?
Telefondan bir
Bana da bir söyledi ya.